Günlerden bir gün eski sevgilim Afra'nın başka bir çocukla çıktığını duydum. Ve hışımla Afra'yı aradım. Buluşmak istedim ve buluştum. Sonra mı? İzleyelim.
Burak'ın eski manitası. Kaltak Afra. Namı değer Yengeç Burak Tozan. Tam bir pislik.
Ezgi'nin Afra'nın <laughs> arkadaşı Güzel Ezgi. Tatlı Ezgi. Tam bir kaltak. Orospu Afra, sen görürsün. Afra.
Efendim Burak.
Ben seni böyle deli gibi sevdim. Sen bana neden böyle yaptın?
Ya Burak, sen hep konuşuyorsun ama ben seni aldatmadım. Aa, o ne Burak?
Seni kaltak seni.
Burak yapma Burak, beni vurma Burak. Burak vurma, dur dur.
Sen neden bana böyle yaptın? Ben seni sadece sevdim. Sen gittin Çağrı'yla çıktın.
Ya Burak, ben onunla çıktım ama seni unutmak için ya. Ya ben dedim ki işte çıkarsam seni unuturum yani, ondan çıktım. Burak, ben hala seviyorum aslında ama sen tam bir pisliksin.
Benim sadece babam pislik. Ben çok değiştim ama sen kaltak olmuşsun.
Ya öyle deme Burak.
Sen kaltak olmuşsun.
Ya sen orospusun ya, sen pisliksin ya. Git peşimden git.
Gidiyorum ben
Tamam git, sen pislik, bir daha gelme. Aa! Aa! Burak koş Burak. Burak.
Afra!
Aa!
Yapma böyle. Kuzu yapma.
Ya Burak beni bırakma.
Yapma. Montunu üstüne giy, üşürsün.
Giymeyeceğim.
Giyiyoruz bu giy.
Giymeyeceğim. Vurma. Vurma ya. Vurma. Burak. Vurma. Ağlama lan sen ya.
3. Ve Afra kaltağı koşarak uzaklaşır.
Dövdüm.
Dönme, çarpılırsın. Çarpıldı galiba.